BKM organizasyonuyla gerçekleştirilen Komedi Festivali başladı ve bu festivale özelde bir sergi var. Serginin serüvenini sizden dinleyelim mi?
Serginin serüveni 2 sene önce dayanıyor. 2 sene önce bu güzel alanda Unique İstanbul'da yine Unique İstanbul ekibinden arkadaşım ve koleksiyonerim Meltem Kazaz'ın "Yiğit hadi Red Art İstanbul burada bir şey yapsın" demesiyle başlayan bir hikaye. Uygun zamanı bekledik. İşte pandemiydi, her yerin kapanması derken şimdi Komedi Festivali herhalde böyle bir sergi için çok uygun bir zaman oldu ve gördüğünüz gibi harika bir şey oldu. İnşallah herkes de çok beğenir.
Ve bu festivale özel eserler var burada. Hiç iç karartan şeyler değil.
Evet. Ya evet, çünkü
Evet, girdiğimizde gülümseten eserler aslında.
ya uzun bir süreçte hazırlandığı için Komedi Festivali'nin olacağını biz daha önceden biliyorduk ve ona hazırlandık. Bazı sanatçılarımız festivalin logosu olan Martı'yı baz alarak bir takım eserler üretti. Bazı sanatçılarımız işte serginin başlangıç eseri olan Hande Uğur'un eseri "Gülüyorum Öyleyse Varım" kelimesini kullanarak sergimiz başlıyor. Biraz herkese pozitif duygular vermek istedik. İnsanlar bu sergiyi gezerken, festivale girip çıkarken bir yandan resimlere bakarken de mutlu olsun, gülümsesin istedik. Zamanımız da olunca, alan ve mekan da bu kadar güzel olunca iyi bir iş çıktığını düşünüyorum.
Sergi pop art tarzında ama tema olarak baktığımızda evet komedi festivali baz alınmış. Sanatçılar kimler var, kimleri görüyoruz?
Red Art İstanbul sanatçılarının tamamı burada var. Hande Uğur var, Berk Arıkan var, Eda Baysal var, Tarkan Güveli var, Serdar Akkılıç var, İlkem Güveli. Onun dışında Red Art İstanbul sanatçılarını zaten ekibi, insanlar biliyor. Onun dışında buraya uyacağını düşündüğüm bağımsız sanatçılar, yani kendi kuşağının da en iyi sanatçılarından olan iki tane dostum da bize eşlik etti bu sergide. Kırmadılar beni. Hem galerimizi kırmadılar hem Unique İstanbul'u kırmadılar. Resimde Çağatay Odabaş, heykelde de Emre Yusufi de bu ekibe katıldı. Ve onlar da sadece burası için işler ürettiler. Güzel bir sergi oldu.
Biz eserleri görüyoruz ama pop art dediğimiz şeyden de biraz bahsedelim mi bilmeyenler için?
Make Pop Art Great Again serginin adı. Pop Art'a aslında Türkiye çok aşina değil. Biz pop art bir galeriyiz ve pop art'ı ilk yapmaya başladığımızda insanlar çok şaşırmıştı. Daha o anda sizi çarpan, anlık etkileyen, aslında pop'un hikayesi tam pop kültürü.
Tam pop kültürü.
Anlık etkileyen ama arkasında çok fazla derinlik aranmayan işleri biz plastik sanatlara iyice döktüğümüzde birçok sanatçımızın da pop art yaparken bugün eserlerin arkasında bayağı ciddi manifestolar var. Bayağı ciddi anlatımlar var, hikayeler var. Eleştiriler var, siyasi eleştiriler var, efendim söyleyeyim hayatı eleştiri var, iklimi eleştiri var, iklim kirliliğini, çevre kirliliğini eleştiri var. Pop art'ın biraz daha mesela önce insanları güldürerek ve vurarak çekip sonra bir şeyler anlatmaya çalışan işler yapmaya çalışıyoruz biz.